Evet, kuğuları bir kez daha çekeyim de belki videoda hata olur. Kilisenin kuğuları bunlar yıllardır iki taneler. Ben 3 yıldır geliyorum. Ne artıyorlar ne de azalıyorlar. Hep vurmaktalar. Kimse de bunlara zarar vermiyor. Yani görünüşte sahipsiz bir dere gibi görünüyor ama bütün insanlar bunların sahibi gibi. Dereden böyle besleniyorlar. Dereyi temizliyorlar. Kazlar, ördekler yoğunlukla buradalar. Buraya dikenli tel çekildi son 2 gün içinde. Bir etkinlik var. Sanırım o nedenle. Normalde burada çok sayıda kaz ve tavşan, ördek, güvercin olurdu. Bugün yoklar veya sıcak olduğu için uzaklaşmış olabilirler. Büyük bir hayranlıkla izliyorum. Bir kez daha söyleyeyim. Bunlar hep birlikteler. Böylece beyazlıklarıyla sanki gelinlik giymiş gibi saflığı, sürekli birliktelikleriyle de sadakati, bağlılığı temsil ediyorlar benim nazarımda. Şimdilik bu kadar.